Şimdi e, Yurdanur, o biraz koyu. Şunun üzerinden bize e, göster.
Anlatayım.
Şimdi kamera burada.
Peki.
Evet.
Şimdi üç, kendi ellerinin sıklığına göre e, değişebilir. Ben üç tane zincir çektim. İçerisini doldurdum. Bunun özelliği bakın böyle spiral gibi gidiyor. Hani zincir e, çekip bir üste atlamıyoruz. O olduğu zaman böyle sıraymış gibi bir iz kalıyor burada. On, herhalde öyle yapmışlar modeli çünkü. Böyle spiral gibi gidiyoruz.
Evet, bunu zaten seyircilerimiz pek çok yuvarlak örgüde, e, berede bu sistemi kullanıyorlar.
Evet. Spiral gibi gittiği için beş sıra hiç arttırmıyoruz. O doğal olarak artıyor zaten.
Evet.
Ondan sonra ölçerek başlarına.
Her yuvaya çift batarak mı gidiyoruz yine?
Hayır.
Spiral gibi örüyoruz.
Spiral gibi şimdi böyle oluyor ya, kendi kendine gelişiyor, yani büyüyor.
Tek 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 örüyoruz.
Ama beş sıradan sonra ölçerek gittim.
Tamam.
Belirli dört tane de falan arttırdım.
Peki, nerede demin bana hani odada anlattığın zaman şurada bir yerde bir şey oluyor.
Hı. Şimdi normalde iki renk olduğu zaman tek renk olsaydı hiçbir sorun olmazdı. Biz ikinci rengi geçtiğimiz için spiralde aşağıda kalıyor. Bu sefer hani bir alta kayar renk. Burada birleştiriyorum ikisini. Şöyle burada göstereyim hatta.
Ha. Ee, yani
Şimdi bu üstte kaldı, bakıyorsunuz.
evet.
Bakın. Onu burada içinden çıkarak birleştiriyorum. Tek sıraya düşürüyorum.
Ee, tek sıraya düşürüyoruz. Bu önemli bir detay.
Evet.
Yani o zaman e, spirali devam etsek burada o böyle kayık kalacak e, iki renk olduğu için.
Kayar. Evet.
Evet Yurdanur.
Ondan sonra üç tane, diyelim ki buraya kadar ne kadar istiyorsak beş sıra.
Şurası kaç sıra şu ara? Beş sıra, iki sıra bu.
Evet.
Sonra sonra modele geliyor e, sıra.
üç sıra. Evet. Evet.
E, bakın şöyle de göstereyim. Bu tek renk olduğu için e, bunda hiç sorun yok.
Bunda sorun yok.
Hatta bunun burası bak <laughs> şimdi görüyorum. Hafiften e, şöyle bir kopmuş.
Kopuşmuş artık.
Orayı iğneyle, iplikle biz güzelce içten dikelim, tutturalım.
Tuttururuz.
E, gülü çok güzel. Gülü e, güzel.
Evet, çok beğendim ben de.
Aslında bu şey şuralarını hep e, şeyle çakmakla sertleştirmişler, yakmışlar bunun.
Yakmışlar mı?
Çok güzel bir gülü var. Hafif gülünü yukarı monte etmiş. Yani her zaman aşağı monte ederiz. Bu orijinal duruş biçimi güzel duruyor. Bunu hani bir bilgi olarak saklamalıyız.
Evet.
Evet Yurdanur şunu göster, ondan sonra üst çiçeği göstereceğiz.
Kumaşı da çok güzel gülün. Tamam. Tamam. Şimdi e, arttırma işlemi bittikten sonra burada üç tane zincirle yukarıya çıkıyoruz Derya Hanım.
Beyaz. Tamam.
Ondan sonra üçlü trabzan.
Renk biraz koyu geldi ama. Yok, kaçırma elini, bunun üstünde yap.
Öyle mi?
Tamam.
Tamam.
Evet.
Üç tane yapıyorum. Dördüncüsünü üzerine alıyorum. En alttaki uçtaki başladığım yere gidiyorum. Çıkarıp Büyütüyorum.
E, uzatıyorsun, uz- uzatıyorsun.
Üzerindeki ipi uzatıyorum.
Evet. Kaç kere de çıkıyorsun oraya geldikten?
İki kere de çıkıyorum.
Bir, iki. Çıktın.
Şöyle.
Yani üstüne bir e, ipimizden bir bant atmış oluyoruz bu hareketle.
Evet.
E, bununla, bu modelle yapanlar vardır belki. E, çanta yapabilirsiniz. Çok güzel bu şey çantalarınızı hani örüyorsunuz ya, büyük çantalar falan.
Çok güzel olur.
Çok güzel durabilir e, bu gerçekten.
Yine üst kısımlara yapabilirler.
Sonra, sonra nasıl geçiyorsun yana?
Sonra Derya Hanım yine buraya değil de bir tane atlayarak yine üçlü trabzan yapıyorum.
Ha, bir atlıyorsun. Yalnız ip çok güzel bir rafya Yurdanur. Nasıl
Evet.
Derya Hanım, elde yıkanabilir mi diye soruyor seyircilerimiz.
güzel ör...
Rafya yıkanmaz.
Gene yıkamacılar iş söylüyor.
Evet, yıkamacılar e, geliyor şimdi e, sorular.
Islak mendille silsinler.
Elde yıkanabilir mi? E, yani bunu belki bir ıslak mendille falan bir tozunu alırsınız.
Bence daha olur.
Böyle yıkarsanız bilmiyorum. Yıkamadım. Yıkamadım. Yani. Ama denize düşüyor bazen, şey yapıyor. Yıkarsanız da bir kalıpta falan kurutmak lazım. Düzgün kurutmak lazım elde yıkarsanız. Belki yıkarsanız da farklı bir şey olur. Daha yumuşak bir şeyiniz olur. Biraz apresi gidebilir. Belki kolalarsınız. Yıkamadım, bilmiyorum orayı. <clears throat> Çalışmadığım yerden geldi soru.
Bir tane
<laughs> Evet, e, söyle Mügeciğim. Örgü kısmını arttırarak, yani çift çift batarak yaparsak volanlı bir şapka elde eder miyiz? Tabii edersiniz.
olabilir.
Tabii edersiniz. Olur. Fakat şeysi, formu e, gerçekten çok güzel bir e, şapka. Arkadaşlar benim o, odada Belgin'cim senden rica edeyim, şapka e, ba, e, başlar var böyle tahtadan yuvarlak. Bir tane onlardan getirebilir miyiz lütfen? Hı.
Şimdi bir, yine tekrarlıyorum. Buraya, buradan başlamıyoruz. Bir tane atlıyoruz.
Atlıyorsun. Evet, şu aradan göster.
Evet.
Çok koyu. Şuradan göster.
Öyle mi? Şuradan göstereyim. Yani tekrar normalden normalde bununla başlarız ya, şöyle şöyle sıra sıra yaparız. Bunun üzerine yapmıyoruz. Buradan yapıyoruz. O da diğer döneceğimiz şuna e, yer hazırlıyor Derya Hanım.
Nasıl, bir dakika anlayamadık.
Şimdi, şimdi normalde biz bunu düz yapsaydık, evet düz yapsaydık, hiç bu e, örneği yapmasaydık ben üçlü trabzanı şuraya yapmış olacaktım.
Tamam, geldin. Yani aynı sırayı devam ediyorsun şu anda. Evet. Tabii, tabii, tabii onu anladık. Tamam.
Bir tane atlıyorum, buraya yapıyorum.
Bir yuva atlayarak yapıyoruz.
Evet, ondan sonra öbürünü, örnek kısmını,
Evet. Örnek kısmını o boşluğa mı batıyorsun?
evet,
Ha, ben de şurada boşluğu göremiyorum dedim. Şimdi bu çaprazı şunu atıyoruz ya, bu atkıyı o bir tane boş bıraktığımız zincire mi giriyoruz?
evet şuraya bakın, oraya dönüyorum, çıkıyorum, iki de çıkarıyorum.
Evet. Süper. Tamam, anlaştık.
O ona yer hazırlıyor.
Ha, şimdi ben de bunu yapabilirim. Çok iyi anladım.
Tabii ki. Evet.
Gerçekten çok güzelmiş. Çok güzel bir şey. Şuradan göstereyim, şundan göstereyim arkadaşlar. Şu ikisini de e, koyu kaldı ikisi e, o.
Bu koyu kaldı.
Yani bir arada atlıyoruz ya, o atladığımız yere bu döndüğümüzü, yani şuraya uzattığımızı oraya batıyoruz. Süper güzel.
Evet.
Gerçekten çok güzel bir model var. Sırf şunu yaparak çanta, e, şapka yapabiliriz. Natalya, beğendin mi modeli? Yapar mıydın sen bunu?
Yaparız.
Bu modeli yapıyor musun?
Yaparım.
Nerede kullanıyorsun mesela?
Yazlık yerlerde, plajda.
Efendim?
Yazlık yerlerde.
Yazlık şeylerde, malzemelerde yaparım diyorsun.
Evet, evet.
Yani bu modeli yaptın mıyı soruyorum.
Ha yok, hayır yapmadım ama yapıp.
Bluz da olur.
Yani Rusça bilmediğim için tam güzel e, anlaşamadık.
Evet. <laughs>
<laughs> Natalya, drıjdı brıjdın grij.
Yok yapmadım. Efendim. Olur.
Grij brıj.
Olur olur.
Olur diyor.
<laughs>
Aa, anlaştık bak işte.
Şimdi siz öyle söyleyince bluz da çok güzel olur.
Bluz da olur. Her şey olur.
Çok güzel olur.
Her şey olur. Çok güzelmiş burası. O gözle de bir e, düşünün. E, efendim Aytül'cüm buyurun. Bir şey soracaktım bana galiba. Bir şey soracak mıydın? Yok, ben yanlış e, şey yaptım. Şimdi e, çiçeği.
Çiçeği.
Şimdi bu çiçeği de ben e, bize bir model olsun diye, bizim bir kesme makinamız var. Geçen gün e, çiçekler gösterdim. Bu da e, bir yerden bunu tek olarak almıştım ben. Bir şeyde kullanırız veya kendimiz model olarak e, bakabiliriz diye. E, menşeini soracak olursanız nereden aldınız? Türkiye'de bir yerden almadım. Bir şeyler alırken böyle bir e, tişörtler, bir şeyler orada böyle satıyorlar buraya falan koymak için. Alayım da dedim, bakarız, araştırırız. Ee, sonra Yurdanur buna bakarak kağıda güzelce buraya bir papatya çizdi.
Hı hı.
Şurada. Böyle bir kalıp çıkarttık.
Yok, bu onun.
Pardon, onun, o farklı. Bu da bunun, bu da bunun. Ee, kaç kattan oluşuyor Yurdanur bu?
Bu çok katlı.
Ha.
Çok ince çünkü. Ben dört beş altı kat yaptım herhalde.
Evet. E, yani bir basit bir papatya çizersiniz, kağıdınızı kesin, kumaşı üstüne koyun, e, katlı katlı kesin.
Üç boy.
Burada birkaç tane fikir var. Bir, bunları şu şekilde yaparak, ver Yurdanur katlayıp katlayıp bana, aşağıdan büyüklerden ver. Şöyle yaparak, büz-, e, her birini ayrı ayrı tutturarak, yan yana getirerek, e, bakın dörde katlıyoruz. Şu şekilde bir çiçek de elde edebilirsiniz. E, bu ıı, yapılan bir şey, gösterilen bir şey. Bu şekilde bir şey yapabilirsiniz veya, e, veya böyle tam üst üste birbirinin e, göster çaprazına gelebilecek gibi
Evet. Şöyle altına koyup böyle yapraklarının yönünü değiştirip
altına koyarak. Evet. E, bir de şu şekilde bir çiçek yaptık.
Onu sadece ortasını tutturuyorsunuz o şekilde.
Evet.
Bunu da bu şekilde e, yapabiliriz. Mesela yaptık ama şu renkliyi koyacağız galiba.
Hı hı.
E, bu çok ton sür ton oldu şuna. Şöyle bakın.
Dikeyim isterseniz onu.
E, ister böyle olabilir. Peki ben seyircilerimize soracağım. Şimdi Natalya dedi ki bunu koyma, canlıyı koy dedi. Bakın bunu koyuyorum. Şimdi seyircilerimiz ne derse onu koyacağım. Bu mu? Bu mu Aytül sence de? Diğeri mi? Ben de ikisi arasında kaldım. Şimdi takipte kalalım arkadaşlar. Ben seyircimiz hangisini beğendiyse. Birisi renkli, birisi tonundaki çiçek.
Evet.
Adı öyle olsun. Tonundaki çiçek. Bu da çok güzel.
Renkli renkli.
Renk, renkleri de. He? Aytül hiç renkliyi beğenmedi. Ee, bu, bu da olmaz buna.
Ben dikeyim.
Bunu zaten şey için hazırlamıştık. Şimdi bu böyle.
Model olsun diye.
Yurdanur ikisini de, de dik.
Tamam.
Yayının sonuna doğru seyircimiz renkli çiçek veya tonunda çiçek hangisini derse onu dikeceğim. Ee, gerçekten güzel bir şey oldu. Bunu Ay şapka benim değil mi diyor.
Tamam, seninkini hazırlıyoruz.
Arşiv, arşiv, arşiv.